Üçüncü haftanın ilk konusu yapılarına göre cümleler. Yapılarına göre cümleleri basit ve birleşik cümleler diye ikiye ayırmaktayız. Yalnız bu konuda değişik görüşler vardır. Biz e, kaynak kitabımızı takip ettiğimiz için buradaki sıralamaya dikkat alacağız. Yoksa cümleleri yapılarına göre basit, birleşik, sıralı, bağlı diye e, dört ayrı şekilde de incelemektedirler. E, bizim takip ettiğimiz kaynakta da ise öncelikle cümleleri ikiye ayırıyoruz. Basit ve birleşik cümle diye. Birleşik cümleleri de kendi içerisinde sıralı birleşik, bağlı birleşik diye ayırmaktayız. Evet, yapılarına göre cümleleri basit ve birleşik diye ikiye ayırdık. Basit cümleler tek başlarına bir anlam bildiren, yapısında isim veya fiil cinsinden bir yüklem bulunan, tek yargı bildiren, bakın burası önemli, tek yargı bildiren ve hiçbir cümleye bağlı olmayan cümlelerdir basit cümleler. Hiçbir cümleye bağlı olmayan cümlelerdir. Ve Türkçedeki cümleler genellikle basit cümlelerdir. Dediğimiz gibi tek bir yargısı olan cümlelerdir. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır cümlesinde tek bir yargı vardır. Bu da Ankara'dır cümlesi, kelimesi. İkincisi ki asıl üzerinde durmamız gereken cümle türü yapısına göre birleşik cümledir. Birleşik cümle içinde birden çok yargı bulduran, bulunduran cümlelerdir. İçinde birden çok yargı bulunduran cümlelerdir. Bunları beş grupta inceleyebiliyoruz. Birincisi şartlı birleşik cümle. Şartlı birleşik cümle. Burada iki tane, daha doğrusu bir asıl cümle bir de yan cümleden söz etmek gerekiyor. Şartlı birleşik cümle bir temel cümle ve onu e, gerçekleşmesini şarta bağlayan bir veya daha çok e, yan cümlelerden oluşan cümledir. İçinde şart kipi bulunduran, yani S S A eki bulunduran yardımcı cümle veya cümlecikleriyle onun tamamladığı ana cümleden, asıl cümleden meydana gelen birleşik cümledir. Ee, şart kısmı, yani yan cümleci kısmı tek başına yargı bildirmez. Örneklerinizi metin olarak sizlere Word dosyası olarak e, her haftaki kısımlarda belirteceğiz zaten. Mesela on sayfa daha okursam kitabım bitmiş olacak. Kitabın bitmesini hangi şarta bağlıyor? on sayfa daha okumasına. İşte on sayfa daha okursam burada yan cümleciktir ve şart S S A ekiyle kullanıldığı için de şartlı birleşik cümle durumundadır.
İkincisi ki'li birleşik cümle. İki cümlenin ki bağlacı ile birbirine anlamca bağlanması sonucu meydana gelen cümledir. Burada ki bağlacı e, önemli. Temel cümle genelde sonda olduğu halde ki'li birleşik cümlede temel cümle başta bulunmaktadır. Erken gelmedim ki dışarıda beklemeyeyim. Dışarıda beklemeyeyim yan cümle. Çünkü asıl cümle nedir? Erken gelmedim e, cümlesidir. Üçüncüsü iç içe birleşik cümle. <coughs> İç içe birleşik cümle. Bu daha çok demek fiiliyle, demek eylemiyle kurulmuş olan e, cümleyle bu cümlenin içinde yer alan başkasına ait bir cümleden oluşan birleşik cümledir. Yani duyduğumuz e, bir şeyi, okuduğumuz bir cümleyi, bir cümleyi bakın, başkalarına aktarırken kullandığımız cümledir bu. Çocuk ağlayarak babamı gördün mü amca dedi. Bakın burada iki tane farklı cümle var. Çocuk ağlayarak dedi ve onun içinde bulunan, iç içe birleşik denmesinin sebebi bu. O cümlenin içinde bulunan babamı gördün mü amca cümlesinden meydana geliyor. Dediğim gibi daha çok alıntı cümlelerde duyduğumuz, okuduğumuz bir cümleyi e, aktarırken, yazarak aktarırken kullandığımız cümledir bu. Dördüncüsü girişik birleşik cümle. Girişik birleşik cümle e, yine e, fiilimsilerden oluşan bir veya daha çok yan cümle ve bir temel cümleden oluşan cümle, cümledir. İşte bu girişik birleşik cümle konusunda tartışmalar devam etmektedir. Bir grup dilciler böyle bir birleşik cümle olmayacağını, çünkü fiilimsilerin aslında bir yargı bildirmediği için e, fiilimsi bulunan cümlelerin basit cümle olarak algılanması gerektiğini ifade ederler. Girişik birleşik cümlede dediğimiz gibi fiilimsiler meydana gelecek. Geçen yaz sürgüde tanıştığım adam dün gece bize gelirken kaza yapmıştı. Bakın bu cümledeki fiilimsilere tanıştığım, gelirken, bunlar fiilimsi durumundadır. İki tane yan cümlecik var. Birinci yan cümlecik geçen yaz sürgüde tanıştığım adam. İkinci yan cümlecik dün gece bize gelirken kaza yapmış da temel cümle. Dikkat ederseniz bu yan cümlecikler e, temel cümleyi tamamlayan cümlelerdir. E, zaman olarak, durum olarak tamamlayan cümleciklerdir. Yan cümlenin özelliği bu.
Ee, ve yan cümlecikler temel cümlenin bir öğesi durumunda olurlar. Yan cümlecikler temel cümlenin bir öğesi durumunda olurlar. Mesela burada kim kaza yapmıştı? Geçen yaz sürgüde tanıştığım adam. Bütünüyle, bütünüyle e, temel cümlenin nesi durumundadır? Öznesi durumundadır. Ne zaman kaza yapmıştı? Dün gece bize gelirken. Bakın ikinci yan cümlecik de bütünüyle temel cümlenin e, zarf tümleci durumundadır. Bir diğeri sıralı birleşik cümle. Tek başına yargı bildiren birden fazla cümlenin birbirlerine virgül, noktalı virgül, açıklama noktası ve bağlaçlarla bağlanmasından oluşan birleşik cümlelerdir. Bir daha tekrar ediyorum tanımı. Sıralı birleşik cümle, tek başına yargı bildiren birden fazla cümlenin birbirlerine virgül, noktalı virgül, açıklama noktası ve bağlaçlarla bağlanmasından oluşan birleşik cümlelerdir. Sıralı cümleler iki veya daha fazla cümle ile kurulur. İki veya daha fazla cümle ile kurulur. Eğer bu cümlelerden e, öğeleri ortak olanlar varsa biz bunlara bağımlı sıralı cümleler diyoruz. Ortak öğesi olmayan sıralı cümlelere ise bağımsız sıralı cümle diyoruz. Bağımlı sıralı cümleye örnek olarak Aysel bakkala uğradı, kalem aldı, eve döndü. Dikkat ederseniz bu cümlede hem bakkala uğradı, kalem aldı, eve döndü gibi üç tane ayrı cümle vardır. Ama hepsinin de öznesi ortaktır. Nedir özne? Aysel. Çünkü bakkala uğrayan da, kalem alan da, eve dönen de Aysel'dir. Bu bağımlı sıralı cümle. Çünkü öznesi ortak. Bağımsız sıralı cümleye örnek olarak ise öğretmen sınıfa girmişti, öğrenciler hala konuşuyorlardı. Yine bakın iki cümle var. Öğretmen sınıfa girmişti bir cümle. Öğrenciler hala konuşuyordu ikinci cümle. Ama bunların hiçbir ortak öğesi yok. Bunlara biz ne diyoruz? Bağımsız sıralı cümle diyoruz. Anlamına göre cümleler, yüklemin yerine göre cümleler, yüklemin türüne göre cümleler. Anlamlarına göre cümleler. Anlamlarına göre cümleleri üç bölümde inceliyoruz. Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi olmak üzere.
Olumlu cümle ifadesi varlık, olma ve bulunma anlamı taşıyan, yargının gerçekleştiğini, bakın olumlu cümlenin önemli özelliği budur. Yargının gerçekleştiğini, yüklemin anlattığı işin olduğunu, yapıldığını bildiren isim ve fiil cümlelerdir. Demek ki yargının gerçekleştiğini, yüklemin gösterdiği, belirttiği işin olduğunu gösteren cümlelere biz olumlu cümle diyoruz. Zamanı değerlendirmek insan olmanın gereğidir. Dikkat ederseniz olumlu bir cümledir. Ee, düşünce kalıbında doğan bütün duygular dille anlatılır. Bakın anlatma eylemi olmuş. Demek ki olumlu cümlenin özelliği bu. Ee, değil sözcüğünü kullandığımız zaman cümle olumsuz görünmesine rağmen yine anlamca olumludur. Sizi anlamaz değilim, anlamıyor değilim cümlesinde olduğu gibi ne demektir bu? Sizi anlıyorum demektir. Bakın şekil olarak cümle olumsuz gibi görünüyor. Anlamaz değilim veya anlamıyor değilim. Ama anlam olarak baktığımızda ne anlıyoruz? Ee, sizi anlıyorum diyerek olumlu bir anlam çıkmaktadır. İlk yazılı kaynaklarımız Göktürk kitabeleri değil midir? Bakın ilk yazılı kaynaklarımız Göktürk kitabeleri değil midir? Bunu soru yoluyla ne yapıyoruz? Olumlu hale getiriyoruz. Eğer soru olmasaydı, soru yapmasaydık bu cümle olumsuz olacaktı. Yani ilk yazılı kaynaklarımız Göktürk kitabeleri değil. Bakın olumsuz bir anlam. Ama bunu soru eki getirerek ilk yazılı kaynaklarımız Göktürk kitabeleri değil midir dediğimizde ise veya yazdığımızda ise cümle ne olmaktadır? Olumlu hale gelmektedir. Yine burada vatanını canından daha çok seven insanlar yok değil. Yani var anlamı çıkmaktadır. Olumsuz cümle anlamına göre ikinci cümle türü olumsuz cümle. İfadesi yokluk, olmama ve bulunmama anlamı taşıyan, yargının gerçekleşmediğini, yüklemin anladığı işin yapılmadığını, olmadığını bildiren cümlelere biz olumsuz cümle diyoruz. Özgürlükler konusunda son sözünü söylemedi. Gördüğünüz gibi eylem gerçekleşmemiş, olmamış. Bu büyük aşkım daha bitmedi.
Bakın bitmedi. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bir de şuna dikkat etmek gerekiyor. Eğer bir cümlede ne ne bağlacı varsa, ne ne bağlacı varsa bu zaten cümleyi olumsuz yaptığı için bu cümlenin yüklemi sürekli olarak olumlu kullanılır. Biz bunu bazen yanlış olarak kullanmaktayız. Dikkat etmek gerekiyor. Yani ben ne Karadeniz'i ne de Akdeniz'i gördüm. Cümlenin doğrusu bu. Ne anlıyoruz çünkü bundan biz anlamca? Görmedim anlamı çıkıyor. Ama cümle şöyle yanlış olarak kullanılabiliyor. Ben ne Karadeniz'i ne de Karadeniz'i görmedim. Bu şekilde bir anlatım bozukluğu yapılarak cümle yanlış kullanılmaktadır. Çünkü ne ne e, bağlacı zaten cümleye olumsuz anlamı vermektedir. Onun için bunların yüklemi daima bu bağlacın kullandığı e, kullanıldığı cümleler daima, cümlelerin yüklemi daima ne olmalıdır? Olumlu olmalıdır. Buna dikkat etmek gerekiyor. Üçüncüsü soru cümlesi. Bir şeyin olup olmadığını öğrenmek, soru yoluyla bilgi almak için kullanılan cümlelerdir. Bir şeyin olup olmadığını öğrenmek, soru yoluyla bilgi almak için kullanılan cümlelerdir. Soru cümleleri olumlu veya olumsuz olabilir. Ee, kapıyı açar mısınız? Bakın bu. Bunun dışında e, Ali okula geldi mi cümlelerine baktığımızda bunların birer soru cümlesi olduğunu görmekteyiz. İkinci olarak yüklemin türüne göre cümle çeşitleri. Yüklemin türüne göre cümle çeşitleri. Bunu da ikiye ayırıyoruz. Fiil cümlesi, isim cümlesi. Fiil cümlesi yüklemi çekimli bir fiil olan cümlelerdir. Yüklemi çekimli bir fiil olan cümlelerdir. Ee, Hasan'ın kızları Hande ve Elif okula gitmemiş. Yüklemine baktığımız zaman gitmemiş. Gitmek fiilinden, çekimli bir fiilden meydana geldiği için buradaki yükleme biz fiil cümlesi adını vermekteyiz. Serde erkeklik var, ağlayamam. Ağlamak fiili yine çekimli bir fiildir. İkincisi isim cümlesi. Yüklemi ek eylem almış bir isim ya da isim soylu bir sözcük olan cümledir. Demek ki biz yüklemine göre cümlelerde yüklemin türüne bakacağız. Eğer yüklem isimden meydana gelmişse isim cümlesi olarak adlandıracağız. Fiilden meydana gelmişse fiil cümlesi olarak adlandıracağız. Aklın ışığını söndüren öfkedir. Bakın öfke kelimesi bir fiil değil isimdir. Ek fiil alarak dır, dir ekini alarak yüklem haline gelmiştir. Benim babam üniversitede memurdur.
Bakın memur ismin üzerine gelmiştir. Bunun dışında bir diğer e, cümle türümüz ise yüklemin yerine, yani öğelerin dizilişine göre cümleler. Bu da yine iki çeşittir. E, kurallı düz cümle ve devrik cümle olmak üzere. Burada bizi ilgilendiren yüklemdir. Yüklemi sonda olan cümlelere biz kurallı düz cümle diyoruz. Ki Türkçe'de yüklem dediğimiz gibi sonda olmaktadır. Diğeri ise devrik cümle. Yüklemi sonda olmayan cümlelere ise biz devrik cümle adını vermekteyiz. Evet, cümle türleri de böyle. Şimdi size bir iki tane cümle çözümlemesi örneği buradan okuyacağım. Ee, yine örnek cümleleri size Word dosyası halinde sunacağız. Birinci cümlemiz şu. Yunus Emre ilahi aşkın verdiği coşkuyla gece gündüz Allah'a yalvarırdı. Yunus Emre ilahi aşkın verdiği coşkuyla gece gündüz Allah'a yalvarırdı. Bu cümleye baktığımızda e, yüklemine göre nasıl bir cümledir? Yükleme bakacağız. Yalvarırdı. Yüklemin türüne göre yalvarmak eylem fiilden meydana geldiği için fiil cümlesi diyoruz. Öğelerin dizilişine göre baktığımızda yüklem sonda olup olmadığına bakıyorduk. Yüklem sonda olduğu için nasıl bir cümledir? Kurallı bir cümledir. Yapısına göre baktığımızda ise Yunus Emre ilahi aşkın verdiği coşkuyla dığı diyi fiilimsiden meydana geldiği için ne diyoruz? Birleşik bir cümle diyoruz. Anlamına göre baktığımızda ise yalvarırdı, yani yalvarma eylemi gerçekleştiği için ne diyoruz? Olumlu bir cümledir demekteyiz. Ee, bir başka örnek cümlemiz şu olabilir. Artık eskisi gibi yazamıyorum diyordu ihtiyar şair. Bir daha tekrar ediyorum cümleyi. Artık eskisi gibi yazamıyorum diyordu ihtiyar şair. Cümleye baktığımızda yüklemin türüne göre yüklem hangisidir? Diyordu. Demek eyleminden meydana geldiği için fiil cümlesi. Şimdi dikkat ederseniz bu cümlede ee, bir alıntı cümle var. Artık eskisi gibi yazamıyorum diyordu ihtiyar şair. Alıntı cümle yan cümlecik olduğu için onu e, yüklemine dikkate almayacağız. Bizi ilgilendiren temel cümlenin, asıl cümlenin yüklemi. Burada asıl cümle diyordu ihtiyar şair. Demek fiilden meydana geldiği için fiil cümlesi. Ee, öğelen dizilişine baktığımızda Yani yüklemin yerine göre baktığımızda yüklem olan kelime sonda bulunmadığı için buna devrik cümle adını veriyoruz. Yapısına göre alıntı cümle neydi? İç içe birleşik cümle. Anlamına göre baktığımızda da diyordu demek eylemi gerçekleştiği için buna da olumlu cümle diyoruz. Ha, olumsuz da olsaydı ne diyecektik? Demiyordu şekliyle. Bunlara da kısaca iki örnek vermiş olalım. Üçüncü haftanın konusu da bu.